Cenab-ı Hak hiç kimseye böyle bir dert vermesin. Elbette önce aklın ehemmiyeti, fazileti, ne kadar büyük nimet olduğu üstünde durmayacağım. Bunu hepimiz biliriz. Akıl Allah'ın biz insanlara bahşettiği en büyük nimet. İnsanı sair mahlukattan, özellikle hayvanattan ayıran en mümeyyiz vasıf ve akıl ki insanı Allah'a muhatap eder. Aklı olmayanın dini yoktur. Aklı olmayan dini yaşamakla mükellef değildir. Ve onun için akıl dini yaşamanın menatı, şartı, altyapısı olarak da ifade edilir. Bu son cümlelerin ışığında hemen şunu aradan ifade etmeliyim ki, bir insan 24 saatten fazla aklını kaybederse, bir hafta, bir ay, bir sene neyse, aklı yerine geleceği ana kadar ki o zaman dilimindeki ibadetleri ondan düşer. Daha sonra kazasını yapmakla mükellef olmaz. Önce bu kardeşimiz 24 saatten fazla aklını kaybetti ise, daha sonra aklı başına gelse bile o ibadetlerin kazasını yapmakla mükellef değildir. Dinin kolaylığı içerisinde böyle bir fetva verilmiştir ki et-dini yusrun. 24 saatten fazla baygın yatarsa da o günlerin ibadetlerini yapmakla mükellef değildir. Mesela ameliyathaneye girdi. 30 saat sürdü ameliyat. 24 saatten geçtiği için kendine geldiğinde yapamadığı ibadetlerin kazasını yapamaz. O yapmaz. O ondan tamamen sakıt olur. Aklını kaybetme de böyledir. Şimdi neler yapabiliriz? İki yönüyle kısaca ele almak isterim. <coughs> Bunlardan birincisi, biz tevhid cemaatiyiz. Her şeyi yaratanın Allah olduğuna inanıyoruz. Binaenaleyh Allah verdi aklı, Allah aldı bu aklı anlayışı içerisinde teslimiyetimizle teselli bulmaya çalıştığımız gibi her şeyi yaratan Allah'tan isteriz yeniden o çocuğumuzun aklı yerine gelsin diye. Çünkü veren Allah'tır, alan Allah'tır.
Ali İmran suresinde geçen hemen hemen Allah'ın bütün tasarrufatını özetleyen ayette Kulillahümme malikel mülk tu'til mülke men teşâ ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ. Mülkü istediğine verir, istediğinden alır. Mevzumuza gelelim. Aklı istediğine verir, istediğinden alır. Böyle bir Allah'a teslim olmakla beraber aynı zamanda dua dua yalvarırız. Duanın kabule karin olma şartları içerisinde kardeşlerimiz, annesi, babası, etrafı, çevresi halis niyetlerle şifa bulması için dua etmeli. Bu bir. İkincisi, ama aynı zamanda sebepler dünyasında bulunduğumuzdan dolayı onu bir doktora götürmek, bir psikoloğa veya psikiyatriste götürmek veya bu mevzuda hangi saha doktorların sahası ise bağlantıları içerisinde o bölümlere müracaat etmek, önce teşhis sonra tedavi yöntemleriyle tıbbın tavsiye ettiği ilaçları kullanmak. İnsanın aklının gitmesine sebebiyet veren bazı dini kitaplarda bazı maddeler sıralanır. Mesela aklını olabildiğince lüzumsuz zorlaması, çok fazla gerginlik yaşaması, kararsızlık, zirvede üzüntü, üzüntülerine çare, derman bulamayışı ve onun dışında kim bilir şizofreni gibi vesaire, depresifinin çok fazla olması, özellikle kararsız hayat, bunlar, bu ve buna benzer hususlar aklın zayi olmasına sebebiyet veren hususlar olarak ifade edilmiştir. Özellikle gayrimeşru zirve yapan, tavan yapan heyecanlanmalar. Az önceki saydığım şeylerle beraber günümüzde stres fazla, kararsızlık fazla, ne yapacağını bilemeyen, hayattan ümidini kesen ve böylece yükü fazla, işleri çok fakat altından kalkamıyor. Herhalde bunlar da zamanla aklının zayi olmasına sebebiyet verebilir. Tıbbın bu mevzuda anlatacağı farklı ve fazla şeyler de olabilir. İşte önce o çocuğun aklını kaybetmesine, aklın zayi olmasına sebebiyet veren faktörlerini ise Bir onları tespit etmeli. Annesi ve babası daha sonra çocuğun aklı yerine gelirse o sebepleri ortadan kaldırabilecek, ona yardımcı olmalıdır. Beklentilerine cevap vermelidir. Öyle bir ortamdan onu kurtarmalılar ve daha sonra cevap doktorların vermiş olduğu ilaçları da yerli yerince kullanmak suretiyle tedavileri devam etmeli. Cenab-ı Hak hiç kimsenin aklını almasın. Akıldan daha büyük bir nimet olamaz. Öbür aleme gittiğimiz zaman da aklın, çok önemli bir şey söylüyorum. Vahiyden önce Allah tarafından insana bu nimetler sorulurken böyle bir şey sorulacak. Tam ifade edemedim. Akıl mı önce gelir, vahiy mi önce gelir mükellefiyette? Akıl önce gelir. Onun için Mülk suresinde bir ayet vardır. Cehenneme gidenlere melekler soracak, ya size bir peygamber gelmedi mi? Vahiy ile gelen, gönderilen bir peygamber gelmedi mi? Niye bu cehenneme düştünüz? <clears throat> Onlar diyecekler ki evet geldi ama biz akıl edemedik. Ev nâkilu ayetteki ifade, yani peygamberi dinlemekten önce akıl. Aklı yoksa peygamberi de dinlemez zaten. Vahiy de zaten bir işe yaramaz. Aklı olmazsa zaten dini yaşamakla da mükellef olmadığı için bu noktasıyla akıl vahiyden önce geliyor. Vahiy aklı kül. Kendi aklımız aklı cüz'i, vahiy aklı kül, aklı cüz'i, aklı külli olan vahiyin altyapısı şeklinde ifade edebiliriz. Kısaca üstünde durdum. Dua ederiz. Allah şifalar versin.